Evet, değerli basın mensupları, bizleri ekranları karşısında izleyen değerli yurttaşlarımız, bugün Türkiye'de kadınların belediyelerde seçme seçilme hakkı kazanmasının doksan üçüncü yıl dönümü nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı olarak bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Değerli basın mensupları, hiç şüphesiz Cumhuriyetimizin kurucusu ve kurtarıcısı olan, ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı olan ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük devrimi egemenliği saraydan alıp halka vermekti. Ve bu büyük devrim aynı zamanda kadınların eşit yurttaşlık statüsü kazanmasıyla da taçlandı. Türkiye'de kadınlar seçme seçilme hakkını doksan üç yıl önce bugün elde ettiler. Yani üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde belediye kanununda yapılan bir değişiklikle birlikte kadınlar seçme seçilme hakkına sahip oldular. Ardından yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte köy ihtiyar heyetleri ve muhtarlıklarda seçme ve seçilme hakkını elde ettiler. Ve hep tekrarladığımız, çok iyi bildiğiniz gibi beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde de parlamentoda seçme ve seçilme hakkına sahip olduk kadınlar olarak. Ve bu vesileyle bir kez daha Büyük Atatürk'ü saygıyla, şükranla, minnetle anıyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya beldesinden seçilen Sadiye Hanım'dır. O tarihte soyadı kanunu olmadığı için Sadiye Hanım'ı da buradan, e, minnetle anıyoruz bir kez daha. Aradan tam doksan üç yıl geçti. Bu doksan üç yıl boyunca on dokuz yerel seçim gerçekleşti ve bu on dokuz yerel seçim sonucunda otuz iki bine yakın erkek belediye başkanı seçildi. Buna karşılık sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildi. Biz bu tabloları ortaya koyduğumuzda diyorlar ki e, siz kadınlar da haklarınıza sahip çıkamamışsınız. Oysa ki bu tablo kadınların haklarına sahip çıkamamasından kaynaklanmıyor. Bu tablo kadınların başarısızlığından kaynaklanmıyor. Bu tablo kadınların siyasete karşı isteksiz olmasından kaynaklanmıyor. Bu tablo kadınların yetersizliğinden, beceriksizliğinden kaynaklanmıyor. Aslında bu tablonun tek bir açıklaması var. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen zihniyet.
Gene bugüne kadar yapılan tüm yerel seçimlere baktığınızda kadınların belediyelerdeki toplam temsil oranı belediye başkanlıklarında en fazla yüzde üç olmuş. Kadınların il genel meclislerindeki en fazla temsil oranı gene en fazla yüzde üç olmuş. Kadınların belediye meclislerindeki en fazla temsil oranı yüzde on birlere takılmış kalmış. Bir tarafta toplumun yarısını kadınlar temsil ediyor diyoruz ama diğer tarafta yüzde üçlerden yüzde on birlerden bahsediyoruz ne yazık ki. Biz kadınlar yeni haklar kazanmak bir yana mevcut haklarımızı kaybetmemek için mücadele eder hale geldik. Sık sık tekrarlıyoruz, en temel hakkımız olan yaşam hakkımızı savunmak durumunda kaldık. Bugün Türkiye'de her üç kadından birisi hayatı boyunca şiddet türlerinden en az birine maruz kalıyor. Bugün Türkiye'de her gün en az bir kadın hayattan koparılıyor. İşte tablo böyleyken biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak laik, demokratik, sosyal devleti yeniden inşa etmekte kararlıyız. Cumhuriyet Halk Partililer olarak bu kararlılığın sonuna kadar arkasındayız. Son derece net bir şekilde aydınlık günleri kucaklayacağımıza da çok az zaman kaldığını biliyoruz. Kadınların haklarını tek tek budamaya çalışan tek adam rejimi seçimi kaybetme korkusuyla olsa gerek üç beş oyun peşine düştü. Geçenlerde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gene bir mutfak videosuyla hepimizin hislerine tercüman oldu ve kendisi de orada çok net bir şekilde bunu ifade etti. Görüyoruz ki Cumhur İttifakı kadın düşmanından yana saf tutanlar tarafında genişlemeye devam ediyor. Cumhur İttifakı'na terör örgütü olan Hizbullah'ın bir uzantısı, siyasi uzantısı olan Hüdapar da katıldı. Cumhur İttifakı'na kadın düşmanı politikalarla övünen Yeniden Refah Partisi de katıldı. Aslında bir bakıma aynılar aynı yerde, farklılar farklı yerde tablosunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Ve böylece A K P'nin yıllardır mış gibi yaparak gizlemeye çalıştığı gerçek zihniyeti de apaçık ortaya çıkmış oldu. Ama sanmasınlar ki onlar bizim haklarımızı gasp etmeye çalışırken bizler korkuyoruz, siniyoruz, sunuyor, susuyoruz. Tam tersine bizler her geçen gün daha da büyük bir dayanışmayla sımsıkı birbirimize kenetleniyoruz. Sımsıkı bir şekilde adımlarımızı güçlendiriyoruz, uyumlandırıyoruz ve güçlenmeye de devam ediyoruz. Örgütlenmeye devam ediyoruz.
Üstelik karşılarına aldıkları sadece toplumun yarısını temsil eden kadınlar değil, aynı zamanda demokrasiyi savunan, eşitliği içselleştirmiş olan ülkenin tüm erkeklerini, tüm vatandaşlarını da karşılarına alıyorlar. Aynı zamanda gelecek kaygısı duyan ve özgür bir Türkiye'de yaşamak isteyen gençleri de karşılarına alıyorlar. Biz milletiz, biz Millet İttifakıyız ve çok güçlüyüz. İşte aydınlık günlere çok az kaldığında o nedenle çok iyi biliyoruz. Değerli basın mensupları, bizler karar mekanizmalarında eşit temsil edilmek istiyoruz. Bu çok net. Bunu her seferinde söylüyoruz. Bunun bir lütuf değil, bir hak olduğunu da ifade ediyoruz. Ama burada şu vurguyu da yapmak gerekiyor. Eşit temsilden kastettiğimiz sadece kadın ki biyolojik olarak kadın kimliğine sahip olanlar tarafından temsil edilmek değil. Kadının insan haklarını içselleştirmiş ve onu savunma konusunda samimi bir duruş sergileyen kişilerden bahsediyoruz biz. Kadın erkek bunu içselleştirmiş olan kişilerden bahsediyoruz. Yoksa bir bakıma İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış kararına susanlar da kadındı. Bazıları kadındı. Gene altı bin iki yüz seksen dört nolu yasa tehdit altındayken susanların, sessiz kalanların da bir kısmı kadındı. İstismara uğrayan çocuklardan bahsedilirken bir defadan bir şey çıkmaz diyen de gene bir kadındı. Hepimizin yüreğini yakan ve altı yaşından itibaren istismara uğrayan H K G'nin davasının üzerini örtmeye çalışan ve bunlar, e, siyasetin konusu değil diyen ve aynı zamanda da, e, adeta her toplumda ya-, yaşanabilecek şeylerdir bunlar ifadesiyle olayı normalleştirmeye, meşrulaştırmaya çalışan da bir kadındı. Kadına yönelik şiddet tolere edilebilir oranda artmıştır diyen de gene bir kadındı. Üstelik bu cümleyi söyleyen, kadından da sorumlu olan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık'tı. Ama Derya Yanık'ın sözleri ve karanlık zihniyeti bunlarla da sınırlı değil. Bunu depremden sonraki yaklaşımında da çok net bir şekilde gördük. Deprem sonrasında çocuklarımız nerede diye haykıran aileler bize ulaştığında onların sesine ses katmaya çalıştık ve gördük ki Derya Yanık'ı çok öfkelendirmişiz. Derya Yanık öylesine kızdı ki adeta kendi yöntemleriyle bizleri susturmaya, sindirmeye çalıştı. Ve gene aynı Derya Yanık bir açıklama yaptı ve deprem sonrasındaki kayıp çocukların büyük bir kısmının hastanelerde tedavi altında olduğunu varsayıyoruz dedi.
Ya sorarım size, varsaymak ne demek? Bu nasıl bir utanmazlık? Yani siz ülkeyi varsayarak mı yönetiyorsunuz? Çocuklardan bahsediyoruz, hayatlardan bahsediyoruz. Ailelerin yaşadığı bir dramdan bahsediyoruz. Üstelik kayıp bir bebeğin tam elli dört koca gün geçtikten sonra depremzede ailesine teslim edilmesinde bir başarı hikayesi gibi sunduğunu gördük Derya Yanık'ın. Kameralar karşısına geçti ve koskoca elli dört gün geçmiş depremin üzerinden bebeği ailesine teslim ettiği için kendisi şov yaptı. Sorarım size ya, elli dört gündür neredeydiniz Derya Yanık? elli dört gün boyunca bu bebeği neden ailesine teslim etmediniz? Tabii bu arada hala çocuklarını arayan aileler var. Onun için bizler halen bu ailelerin sesine ses katmayı bir sorumluluk olarak görüyor ve Derya Yanık'a ve iktidara bu konudaki sorumluluğunu da bir kez daha hatırlatıyoruz. Kayıp çocukların akıbetini tek tek açıklayın. Çünkü biz her bir dosyayı, her bir çocuğumuzun sürecini yakından takip ediyoruz. Evet, değerli basın mensupları, arkadaşlarım ve bizleri ekranları karşısında izleyen değerli yurttaşlarımız, gerçekten de Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimine çok az gün kaldı, sayılı günler kaldı. Bizler bir yandan umutlu, kararlı, diğer taraftan da heyecanlıyız. Çünkü biliyoruz ki bu seçimler kadınlar için de, ülkemizin kaderi için de çok güzel sonuçlarla ve hepimizi mutlu edecek şekilde, e, taçlandıracak şekilde e, bir sonuçla e, son bulacak. Ama tabii şunu da vurgulamak istiyorum, bu seçimler biz kadınlar için hayati bir öneme sahip. Fakat bir yandan şöyle bir dışarıdan bakıldığında da kadınların seçimlerdeki oy davranışını belirlemesi çok da güç olmayacak gibi görünüyor. Çünkü baktığınızda bir tarafta kadın düşmanı politikalar üretenler var, diğer tarafta eşitliği savunanlar var. Bir tarafta kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede fesih eden Erdoğan var, diğer tarafta on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak olan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidara geldiğimizde ilk yirmi dört saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlüğe koyacak olma hali var. Gene bir yanda tek adam rejimi, diğer tarafta güçlendirilmiş parlamenter sistemle halkın iktidarını kuracak olanlar var.
Bir yanda Cumhuriyet devrimi düşmanları, diğer tarafta ise Cumhuriyeti demokrasi ile taçlandırmak isteyenler var. Dolayısıyla aslında kadınlar bu seçimde ya esaretten ya da özgürlükten yana oy kullanacak. Yani oy tercihleri çok net, çok belirgin aslında. O yüzden inanıyoruz ki biz kadınlar bu seçimlerde ülkemizin kaderini değiştirenler olacağız. Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinden asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Kadın erkek bir arada dayanışma içerisinde özgür bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olan ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak olan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde biz kazanacağız, demokrasi kazanacak, millet kazanacak. Sana söz, yeniden baharlar gelecek. Hepinize saygılar sunuyorum.